Doğu Anadolu Gözlemevi Teleskopu'yla ne tür keşifler yapılması bekleniyor?
Güneş sisteminin dışında olup Samanyolu galaksimizin içinde olan öte gezegenler, dünya benzeri gezegenler, işte güneş sistemimizdeki gezegen ve gök objeleri çok kolayca, çok daha net görüntüleri alınacak. Atmosferden yapılan görüntüleme ya da ışın toplama faaliyetleri açısından çok iyi olacak. Bizim evimiz gibi artık güneş sistemi, yani şu gezegenler arası bölge bizim için artık çok tanıdık. Ülkemizden de o tanıdık bölgeyi bütün detaylarına kadar gören bir teleskopumuz var.
Evet.
Rusya'dan gelen iyi bir ayna. Burada ayna aynı zamanda bakımı ve kaplaması yapılacak.
Hı hı.
Bu çok değerli bir şey. Bir optik merkez olacak. Eskiden büyük teleskopların aynaları alınır, bir yerde bakım ve kaplama, işte kalkan bölgeleri, deforme bölgeleri tamir edilir.
Hımm.
Bir daha getirilirdi. Böyle yüksek yerlere ağır transport, lojistik yapmak çok zordur.
Hı hı.
Ama burada başka gözlem evlerinde olmayan burada bir imkan var. Bir optik merkez, bir fabrikasyon ortamı da olacak.
Hı hı.
Kendi aynasını alan, tamir eden, geliştiren, parlatan ve yeniden yerine takan bir sistemi olan bir merkez olacak. Merkez, salt gözlem evi değil, merkez olacak.
Evet. Evet.